Öldürdüğün adamın silahını yapma. Yapma ne alaka oğlum?
Kardeş hadi alsana şunu.
Ölme. Bak adamı öldürdük, tamam mı? Şerif'i aldın. Bu kadar.
Oha çok iyi.
Neyse hadi gelin normal maç gidelim.
Split ne olsam Ramiz
Arkadaşlar ben bir Omen main olduğum için direkt
senden önce kilitledim o sır.
şaşırdım. İlk defa bu kadar hızlı bir maça girdik.
Sonraki challenge'ı ben yazacağım yorumlara.
Bugün orada.
Challenge yorumumda şu olacak.
Ne olacak?
Her kill aldığında yok. Mesela
Ben kaçar.
ne oldu?
Hızlı hızlı.
Marketi açmak yok.
Hızlı hızlı.
Marketi açmak yoksa biz nasıl öldüreceğiz? Bu arada söylemeyi unuttum. İlk başta silahlandırmıyoruz.
Ben kaçar.
Sadece öldürdüğümüzde silahlanıyoruz. Bu arada bizim takımın silahları da sayılır.
Mesela mesela ben bu malı öldürdüm.
Sağ.
Ha bu da öldü. Silah ghost.
Şuraya geçelim bir.
Aldım yıldız serumu ghost. Şerif'i alamazsın ha ya.
Şerif'i alamam oğlum.
Ananı satayım.
Aa öldürdüm.
Bir düşman kaldı.
Şerif gel bakayım bana.
Tertemiz.
Aha dur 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 alacağım silahını.
Hadi hadi hadi.
Gel. Bana klasiği verdi bu rezil herif.
İçlerindeki paniği hissedebiliyorum. İyice kabartın.
Kanka al. Adamı öldürdüm yerden çıkan silah. Alma alma.
Kanka ilkinde evet seçebiliriz silah.
Hadi hadi hadi.
Bizden şanslıyız.
Oğlum
İkimiz de 4 kilisi nasıl?
Ben kaçar.
ben geçeceğim seni bebek.
Dur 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 dur. Brim atmayacağım. Phoenix atacağım. O adam
Yakar!
Neon'a attım. Ya mal Phoenix beni kör etti. Bu rezil herifsin. Bu ne?
Phoenix ama.
What the fuck is this?
Bu taraftan.
87 kişi bak. Buraya bak bak cesaret
Dolduruyorum.
Hayır alamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır oğlum ben nasıl öldüm?
Spike B'de düştü.
Oğlum Phoenix'i izlesene efsane. Bak bak bir vurdum öldü. Ya Phoenix'in pingi çok az.
Ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Ben kaçar.
Ya son.
Ahmet gel bisiklete gel.
Ben kaçar.
Ben Guardian'a da iyi oynayamam ki.
Ahmet bisiklete gel. Ahmet gel bisiklete bin.
Hadi hadi Hadi. Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Ben bu sefer burayı koruyacağım.
Aha be. Oğlum hepsi B'de bu.
Aldım onu, silahı nasıl alacağız?
Helal lan.
Öldü.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan adam penta
Bitti.
Emir'e bak.
Bir düşman kaldı.
Emir son Reyna, hadi kafa at bir.
Tek tabanca.
Hadi.
Kalbim küt küt.
Aga be, ama aynı silah da alabilir.
Olanı geri alacağım.
Ben de
Teçhizat lazım.
alsana.
alayım mı? Dur. Satın al.
Teşekkür ederim.
İyi var.
Hızlı hızlı.
Ya oğlum benim baba baga girdi. Rezil. Ey hocam.
Marş marş.
Ben kaçar.
<laughs> Ey hocam. Yine ben B ara sokağa gideceğim.
Yakar.
Ya Phoenix bir tek beni kör ediyor
Dolduruyorum.
Nasıl kaçacaklar?
kanka, sen kör mü? Aha öldürdü kadın. Silahını alacağım.
Onu da öldürdüm.
Aldı.
Ne mi sandın?
Aldım silahını da.
Hayır.
Spike bende.
Yok.
Spike B'de düştü.
Beni ilk takımını öldürdü.
İntikamımı al Emir.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler?
Gel. Kardeş bu kili alayım da skinini alayım. Alın lan.
Spike
Sola bak.
Verin bana skinini.
Ama ben doymadım.
Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar?
Hayır, bilmiyorlar. Şimdi acı geliyor.
Hayal bile edemezler. Bu bana lazım.
Pardon, o değil, o değil, şu.
Bu bana lazım.
Neyse boş ver.
Oğlum benim param o kadar değil.
O kadar parası olan var mı bakalım?
Yok. Bin bile yok ki.
Bu arada Enfo cam bir dakika.
Hadi hadi hadi.
N M A O.
Enfaus.
Gölgeler durmaz.
Dikkat.
Bu taraftan.
B'de düşman görüldü. Hop yukarı.
Ölmeyin geliyorum. A'daydım da. A'daydım geliyorum ölmeyin.
Öldürdüğüm kişilere bak. Adam orada vandal var. Benim almam lazım.
Üçledi adam üçledi.
Hayır.
Arkalayarak üçledi adam.
Ne o, ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Rezil.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Dedim.
Spike B'de düştü.
Abi öldürdüm işte, Vandal vardı ya. Alamadım onu.
Ben bu adamla adam gibi 1v1 atmak istiyorum. Ben pusmayacağım.
Aha.
Aha.
Nasıl?
Ya kafaydı o bebek.
Emir bence bıçağı elinden çek kanka.
Son 30 saniye.
Nerede bu rezil? Nerede?
Orada var ya. Değil. Adam Spike'ı şimdi başka yere kurarsa var ya.
A'ya kurdu.
Spike yerleştirildi.
Ya adama bak ya. Adam uğraşmıyor bile. Emir ses verme kanka çok.
Vereceğim.
Info veriyorsun adama. Bence bıçağını da elinden çek. Adam güzel yere kurmuş.
Adam müsait de oldu belli.
Ses ver. Adam. Yalnız imha ettiğin gibi evet onu alman lazım.
Silahını alacağım.
Tek tabanca.
Ultim hazır.
Çabuk.
Nafile çabalar.
Aga be, Spectre.
Hadi vakit daralıyor.
Pepe.
Ben az önce öldürdüğüm adam da Spectre vardı. Ay pardon, Vandal.
Ben abi.
Son öldürdüğümde Vandal vardı.
Dolduruyorum.
Oğlum harbi son öldürdüğümüzün silahını. Ondan sonra.
Onların kabusu olacağım.
Alamazsak isteyeceğiz. Onunla da alamazsak nafile.
Gözlere dikkat.
Aa boş, ben geliyorum.
Dolduruyorum.
Ben yine aynı taktiği yapacağım.
Çekilin yoldan.
Hiç bu adamlar.
Mid de boş. Oğlum A'da adam göremedim.
Site'da da kimse yok.
Ben A'da adam görememiştim.
Spike yerleştirildi.
Puh.
Hızlı hızlı.
Ya yürü! Elimde bıçak var. Shift basma aga, döv geleni. Oğlum site'dadır hepsi.
Önüme çıkanı öldüreceğim.
Oğlum gerçi sen
Hadi bakayım gel şimdi.
Ah, kızdım ama.
Ben Selimi.
Şu silahı benim almam lazım.
Hadi biraz hareket. Dolduruyorum.
Patladı ki oğlum.
Dolduruyorum.
Oğlum Spectre alacağım he.
Almam lazım.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Spectre, kalkan.
Ben kaçar.
Ben o ultra boy.
Bir ulti küresi var mı ya? Ulti küresi lazım ulti için.
Ben kaçar.
Yok. 15 kişi niye bakıyor?
Yakar.
Kapa. No do do.
Dolduruyorum.
Oğlum B'de çatışma mı var yoksa?
Dolduruyorum.
Doldu.
Dolduruyorum.
Soldan taraf başlangıca gidiyorum.
Spike yerleştirildi.
Puh. Mis. Ben Outlaw'la bir şey yapamam yalnız. Ustayım ben.
Outlaw mı aldım? Aha. Aldım onu. Yine Spectre abi aynısı.
Ben arkalayacağım.
Başladı.
Elemanlar A'da. A'da bir var.
Verin bana Vandal.
Dolduruyorum.
Gelmem lazım oraya. Emir geldim.
Bir düşman kaldı.
Jet'in silahını göremedim ki ben.
Tek tabanca.
Aa, o silahı alamadım. Oğlum durduğum yere bak.
Oğlum ben Jet'in silahını bilmiyorum.
Onun da vandalı vardı.
Yepis yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Ben bir daha o beni Spectre eyle.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Ama o
Beni neyle öldürdü? Nereden bakacağım?
oğlum gerçi öldürdüğü silahla oynamıyoruz ki biz öldürdük. Ama Reyna'nın Vandal'ı ben onu Vandal'ı.
Kanka gel Ion Vandal.
Al asil Vandal.
Başlıyoruz.
Skin değiş tokuş. Kanka gel bu sefer biz de A'ya gidelim. B'ye gitme. Gel gel. Hatta ben burada pusacağım.
Ben de A'ya kurdular.
Toprağa karış.
Selim.
Sessizlik.
Phantom gel bakayım şuraya.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hayatın boşa gitmeyecek.
Spectre oynamak zorunda.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Yo, o adam Bakili.
Kanka operatör lazım. Birinin operatör çekip benim öldürmem lazım. Operatör alamıyorum.
Uf, ayağım kırıldı. Ya beyler salın da bunlar sayda girsin. Kill alalım. Ben gidiyorum.
Harbi lan.
Ben burada bekliyorum.
Dur ben de geliyorum hadi. Ben yukarıda bekleyeceğim. Dur ben burada bekleyeceğim gel.
Çekilin yolumdan.
Bak geleni patla.
Herkes burada Emir. Herkes buradan gelecek.
Oğlum arkala sen o bebekleri. Al helal.
Jet'in ultisi var ama benim öldürdüğüm kişi onu da öldürdüm.
Ben şöyle.
Ultim hazır.
Spectre mı? Phantom yerine.
Ceset.
Öldürdüm onu da. Kaç lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
Ya 120 vurdum Reyna'ya. Puh. Reyna beni
Operatör delip geçiyor ya.
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
106 vurdum. Puh Reyna.
Bir dakika, önceki adam beni neyle vurmuştu hatırlamıyorum. O yüzden benim de operatör çekmem lazım.
Oğlum taba bas. Sen kimi aldın? Sen en son kimi öldürdün?
Reyna'yı öldürdüm.
Reyna seni neyle öldürdü? Reyna'nın silahı neydi?
Hatırlamıyorum ki, Vandal'dı galiba.
Vandal lan operatör.
Aa doğru la, Vandal evet.
Kill aldıysa kill alamadın.
Gözlere dikkat.
Ya Phoenix ben senin var ya.
Çekilin yoldan.
Gölgeler durmaz.
Ares Show.
Dikkat.
Sana kill olmayacak. O operatör almış hayvan.
Oo iki kişi. Sonuncu ne?
Spike B'de düştü.
Ares de mi? Arkaladı arkaladı arkaladı.
Odin oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yukarı.
Allah.
Hadi biraz hareket.
Emir Odin çekeceğim.
Sen Odin'li adamı mı kestin?
Hayır adam beni Odin'le öldürdü. Aa bir dakika.
Son sayı.
Ben mecbur Vandal oynayacağım.
Bu hikayenin sonunu biliyorum.
Oğlum Reis'e nasıl kafa? 238 vurmuş. Aga kilim 31, ben daha kill almadım.
Aa Emir ben seni geçemem ama ikinci olurum.
Yüzleri kızarsın.
Ya oğlum geçemezsin. Profesyonel abi de.
Gölgeler durmaz.
Bu taraftan.
Benim seni geçmem için kanka şey lazım.
Çekilin yolumdan.
Bela atmam lazım.
Av başladı.
Yok, bu tur 4 tur, bu tur 4 kill, diğer tur fena.
Ben hiç oraya gitmek istemiyorum. Aldım ki.
Selim öyle adam.
Seni de aldım.
Selim.
Ulti saldıran taraf başlangıcı.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Odin mermisi mi değişti?
Bir düşman kaldı.
Aldım seni de.
Bu benim.
Teknolojiniz orada.
Savunucular kazandı.
Gölge etmeyin.
Bak ile girdim.